Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımızda hoş bulduk hepinizi. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan muhteşem görüntülerle geldi arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın ve yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'in en özel fotoğraflarını bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyoruz. Umarım hazırladığım videolardan sizler de memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Muhteşem ikilinin muhteşem paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.